Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. bir üç multijetlerde debriyaj uzun süreli gitmiyor. Viteslerde cartlama ya da debriyaj çabuk bitiriyor. Onun için başka bir marka deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah onun daha uzun vadeli gideceğine inanıyorum. Çünkü biz eski ustalar onun markasından ee, tereddüt etmiyoruz. Çünkü araçlar dünyada var oldukça o marka her zaman o araçların bir ekipmanın üzerinde bulunan bir marka arkadaşlar. Şimdi aracımızı gösteriyoruz. bir üç Multijet Doblo üçümüz var. Kendi aracımız. Debriyajını yakmamışız arkadaşlar. Debriyajında en ufak bir yanma yok. Ama temizliğini yapacağız. Fakat prizre keçemiz yağ kaçırmış. Güzel bir temizliğini yapıp yeni prizre keçesine değişeceğiz. Evet, iki bin on yılından beri değişmemiş bir prizre keçesi, çatlamış iç kısımları ve buradan vıcık vıcık yağ indirmiş. Arkadaşlar, salıncaklarımızın burçları ölmüş, çatlamış. Salıncak burçlarımızı komple salıncak olarak değişiyoruz. Çatlakları gösteriyorum size. Ve askı rotlarımız da bozuk. Yenilerimiz burada arkadaşlar. Sağ ve sol salıncak olmak üzere iki tane askı rotumuz ve bu araçlarda arkadaşlar şurada bir demir var. Onun için şanzıman yerinden çıkmıyor. Komple panel açılıyor arkadaşlar. O demir hangisi? Onu göstereceğim size. Evet, tampon ön komple açılıyor ve o demirler şu iki tane arkadaşlar. Biri sağ, biri sol. Aracımızın debriyajı bitik değil. Baskı balatamız daha kalın. Bitik değil, perçinlere yaklaşmamış. Buralarda aşınma yok ama arabamız bir ve geri vitese C R diye giriyor. Mahalleli ayağa kalkıyor. Evet, kullanacağımız marka Bendix arkadaşlar. Ben seksenli yılların başlarında bu işe girdiğimde Bendix fren ana merkezleri bütün araçların üzerinde, Bendix teker fren merkezleri ve Bendix'in hidroliği ve balata sistemleri bulunuyordu. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Şöyle bir bir üç debriyaj setimiz. Bu araç kendi aracımız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Müşterinin aracı değil. Evet. Asbestli malzeme söküp takacağımız için kanser, kanserojen madde içeriyor. İki tane eldiven koymuşlar arkadaşlar. Biz tamircileri düşünmüşler. Evet. Debriyaj bilyamız. Bakayım şöyle. Hacı Bekir lokumu gibi. Evet.
Arkadaşlar, garanti şartları, garanti kapsamı dışında olanlar ve olmayanlar. Evet. Debriyajın bozulma sebepleri. Debriyaj rulmanı debriyaj setine uygun değilse ya da debriyajı pedalı uzun süreli yarım basılmış ise bacakların aşınması, debriyajın sürekli olarak kaçırması ve yüksek viteste çalıştırılma, hareket edilmesi falan filan, debriyajın parçalanmış olması, sürtünme yüzeyi e, çentiklenmiş, volant işlenmemiş, debriyaja debriyaj takılırsa yüzeyinin bozulması, çatalın temas noktasının aşılmış olması, yan basması, debriyajın sürekli olarak kaçırması ve debriyaj balatasının kırılması, göbeğin sıyrılması. Evet, birçok sebepleri sıralamışlar, sıralamışlar, sıralamışlar. Evet, bu sıralamalar benim işime yarayacak. Yarın bir gün size bir canlı yayında anlatım yapabilirim. Evet, kırılmış debriyaj diski. Evet arkadaşlar. Bendix Look ile anlaşmalı yapmış. Look debriyaj setimiz, balatamız, ama baskımızı Bendix'in kendisi yapmış arkadaşlar. Bendix. Evet, kendi aracımıza bir de bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Zırt pırt zırt pırt sökmemek için ve uzun vadeli gitmesi için Bendix debriyaj setimizi aracımıza takacağız. Göreceğiz bakalım. İnşallah güzel çıkar. Size de öneririm arkadaşlar.